Arabanda bebekler mi var Zeynep? Senin araban... Aa, abisi arabasını çarpıyorsun. Az geri gel, böyle dolan.
Evet,
Getir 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 Zeynep, getir getir.
Ben geliyorum.
Ah, arabanızda neler varmış gelin bir bakalım. Getir. Zeynep getir arabalarını şuraya bakalım.
Düştü.
O, biz alırız sevgilim, gel. Gel Zeynep'ciğim. Getir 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 getir. Şimdi bakalım arabamızda neler varmış. Tamam mı? Sevgili arkadaşlar, şimdi arabamızda ne gibi oyuncaklar var dizelim onu. Otur Eymen'cim, ben sana vereyim, sen onları diz. Olur mu? Arkadaşların görsün. Otur. Bir tane Pepe'nin arabası var. Böyle şekilli. Tamam mı? Aa, bir tane kocaman arazi aracımız var. dört çarpı dört. <laughs> Kardeşi diziyor, Eymen de anlayışla karşılıyor. Bir tane Hot Wheels tırımız var. Ben Papi bak. Aa, çocuklar göstermedim. Vinçimizin böyle gözleri var. Çok güzelmiş. Eymen Papya'yı aldı. Papya'nın da gözleri var. Eymen'cim bir gözlerini görebilir miyiz?
Evet,
Papya'mız çok güzel bizim. Harika. Şimdi Zeynep jipimiz var bir tane böyle. Sonra abisi bırak.
ama ama ben aldım.
Bir tane Şimşek McQueen'in arabası var. Çok güzel.
Bana da bana da ver.
Ben sana da vereceğim Eymen.
Abi de.
Dur bu abiye verelim Zeynep'ciğim, dur.
Hayır, o benim benim.
Bir tane taksimiz var.
Ama bu bana değil. Bu bana göre değil.
Tamam.
Bir tane daha ver bana.
Bir tane arabamız daha var.
Bu benim çünkü o benim benim benim.
Taksimiz. Zeynep hepsine sahipleniyor.
Benim o.
Bir tane ambulansımız var. Yusuf Eymen ambulansı kim alıyor?
Anne!
Ne oldu Zeynep? Ne oldu?
O benim demiştim. O benim.
Zeynep abisi Zeynep. Zeynep diyor ki bütün oyuncaklar benim diyor. Bir tane otobüsümüz var burada Eymen.
O, o,
Sonra ah, bir tane helikopterimiz var. Çok güzelmiş.
o benim, o benim, o.
Al Zeynep, gel gel gel. Zeynep. Ah, bu abinin gemisi. Yusuf Eymen bu senin gemin.
Evet, su dolduralım mı?
Tamam, sonra su doldurup oynayalım, tamam mı? Yüzdürelim onu.
Bunu ben yıkamak istiyorum.
Helikopter Zeynep, bu çok güzel helikopteri, gözleri var.
Bunu da suyu koyabilir miyim?
Evet, onu da koyacağız suya. Ah, Yusuf Eymen, Astra.
Ben, ben.
Astra'mız. Astra'mız da çok güzeldi. Bir tane kocaman böyle taksimiz var, çok güzelmiş. Eski model taksimiz. Çocuklar bir tane jipimiz var. Sonra Zeynep bu neyi bir arkadaşlar da görsün, bir gösterelim. Jip, arazi jipimiz var. Onu da koy Zeynep. Bir tane kırmızı bir arabamız var. Bu da çok güzel. Zeynep'ciğim bunu da koy. Sonra neyimiz var? Ah, bir tane traktörümüz var Zeynep. Çok güzelmiş. Şimdi aa, bir tane Şimşek McQueen'in arabası daha var.
Bir tane var, o benim.
Aa, bir jip daha çıktı. Çok güzel oldu.
Bir tane daha var.
Aa, küçük ördek. Küçük ördek de çıktı.
O benim, o benim.
Senin mi Zeynep'ciğim o?
Evet.
Çok güzelmiş ördeğin. Yusuf Eymen. Sürat teknem de çıktı. Yusuf Eymen, sen bunu gördün mü? Sürat teknen de çıktı. Aa, aşağıda bakar mısınız? Yusuf Eymen'in Hot Wheels'ları var. Kırmızı Hot Wheels. O da çok güzel. Şimdi Yusuf Eymen, metalik şimşek şey Hot Wheels bir tane daha var.
O benim, o benim, o benim.
Onları koy Zeynep yerine. Yusuf Eymen, bu Hot Wheels'ını da al. Aa, burada.
Var o.
Aa, çok güzel. Bir tane turuncu Hot Wheels daha var. Harika.
O benim.
Dur, devirme Zeynep'ciğim. Bir Hot Wheels daha var Zeynep. Bunu da abiye ver. Bunu da abiye ver. Götür Zeynep'ciğim. Burada çekişli bir tane anahtar takımımız da çıktı. O da çok güzelmiş değil mi Eymen? Ah, bir tane Hot Wheels daha var. Kapakları açılıyor. Mavi. Turkuaz renginde Hot Wheels'ımız var. Burada bir tane arabamız var.
O benim, o benim.
Kamyonumuzu boşalttık. Bu kamyonumuzu şöyle alalım. Zeynep'in arabasında neler varmış? Bir de Zeynep'in arabasına bakalım. Bu da çok güzelmiş. Aa, bir tane Zeynep bunu götür. Zeynep bunu götürür müsün? Kuzucuk. Burada ne var Zeynep? Bunu da bakalım. Bu ne Zeynep?
Benim o.
Bu ne kızım?
Ee, benim bu.
Böcek mi? <laughs> Yok, bu şey sanki maymuncuk.
Ama gel.
Evet, onu da götür. Çok güzelmiş. Aa, bu neymiş?
Bu.
Bu neymiş Zeynep? Tavşan mı yoksa o?
Evet yapacağım.
<laughs> Çok güzel. Ah, Yusuf Eymen'in gemisi de buradan çıktı.
Sen ben.
Evet.
Beni kim nerede?
Ah Zeynep, burada bir köpeğin var senin.
O benim.
Bugs Bunny mi o yoksa?
Deli.
Aman Allah'ım, burada bir sürü Hot Wheels arabamız çıktı. Yusuf Eymen, şu Hot Wheels'larını da dizelim. Ah, uçağımız da burada, gözlerine bakar mısınız? Uçağımız uçuyor. Sonra ne varmış? Sonra ne varmış? Şuraya koyalım bu Hot Wheels'ları. Yusuf Eymen'in de ne kadar Hot Wheels'ı var böyle. Bir sürü Hot Wheels'ı var. Çok güzelmiş. Aa, adam da çıktı buradan. A, adama bakar mısın? Adam, sen ne yapıyorsun arabanın içinde? Arabanın içine girmiş o adam. Aa, şuna bakar mısın Yusuf Eymen? En güzel Hot Wheels. Sonra yeşil bir Hot Wheels var. Sonra sarı Hot Wheels arabamız da var burada yine. O da çok güzel.
Al abi.
Kocaman bir arazi jipimiz var. Bu da çok güzel. Bakar mısınız? Harika.
O değil mi?
Eymen'cim onlara da diz.
Ben duydum ben. Ben diyorum.
Oo, en hızlı giden üstü açık Hot Wheels'ımız bu da. Abiye ver Zeynep onu da. Bir turuncu Hot Wheels'ımız daha var. Zeynep bunları...
Sana.
Zeynep hepsini de alıyor. Al. Al Zeynep'ciğim, bunları abiye ver.
Aa, şuna bakar mısınız? Çok güzel. Bu yarış arabası. Zeynep bu çok, çok güzel, çok hızlı gidiyor bu, biliyor musun? Atma tamam mı Zeynep'ciğim? Atarsan arabalarımız bozulur, tamam mı kızım?
Ver bakayım.
Ver bakayım abisine.
Var mı?
Vermeyecekmiş abisi. Ah Zeynep bu da çok güzel. O da yarış arabası.
O senin. O senin.
Zeynep bu kimin yarış arabası? Zeynep bu yarış arabası kimin? Çok güzelmiş.
Benim, benim, benim.
Evet.
Bu da.
Bir tane de trenimiz çıktı eski.
Hepsi de benim. Hepsi de benim. Hepsi de benim.
Hepsi de benim. Arabalarımızı çok sevdik. Biz şimdi arabalarımızla oynayacağız. Yusuf Eymen, bir bay bay yapabilir miyiz?
Bye bye.
El sallayalım, el sallayalım. Zeynep el salla. Bay bay yapalım kızım.
Bye bye. Görüşürüz.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.